Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Tekli ülkene kasıyoruz arkadaşlar. Kendi hesabımızda. Çünkü ücretli hesap kastırmak isteyen yok. Yani <laughs> yok yani o kadar adamdan yok. Herkes gidiyor 800 liraya 2K ile Fatih yapıyor bir de 2 haftaya. Yani ben burada 6 günde Fatih yapıyorum. Bir de 370 liraya yani. Bu arada son nokta olarak fiyat söylüyorum. 370 lira nokta fiyat arkadaşlar. Yani bundan ne yüksek olacak ne düşük olacak. Bir de şöyle bir şey var. Azerbaycan parası olarak da 60 manat. Yani ne yükselecek ne düşecek. Şimdi uçağımız şöyle geçiyor. Nereye atlayalım? Tekli üşene ben kastım ama Erangel kastım ya. Miramar bir kere oynadım. O da -1 vermişti. As 2 yıldız liginde. Gravier'de atlayacağım. Bu arada benim en sevdiğim harita Miramar arkadaşlar ama en az oynadığım harita da Miramar. En sevdiğim harita olduğu için Miramar az giriyorum. Yani şöyle bir şey var. Ne kadar çok oynarsanız o kadar çok sıkılırsınız. Ben de sıkılmamak için günde bir kere oynuyorum Miramar. Hatta bazen hiç oynamıyorum. Haftada bir kere ya da ayda bir kere. Yani denk gelirse hiç oynuyorum işte. Ne bileyim. Miramar eskiden iyiydi ya, yemin ederim. Vallahi eskiden bayağı iyiydi. Hatta Miramar'a güncelleme gelecek diyorlar. Böyle ne bileyim. Alt falan yok olacak. Hatta Weekend'i de çöp yapacaklar ya. Gerçekten Weekend eskiden iyiydi. Yani böyle her yer kar. <laughs> Neyse şuralara bir lootlayalım abi. İnşallah rank oyunudur bu arada ya. Gerçekten. Bu arada rankımız <clears throat> altın 4 mü ne ya bilmiyorum tam. Alan bize verirse güzel olur. Yani Miramar'ın oyun taktikini bilmiyorum. Yani Üşeni tekli ben eskiden kasmıştım. Yani şu an bilmiyorum ne var ne yok. Yani bir tane silah bulup burada pusam abi ben. Yavaş yavaş öğrenerek yapacağız yani. Alışacağız yani Üşeni tekliye. Bu arada gelecek sezon ilk kastığım hesap Üşeni tekli olacak. Ya bilemiyorum Üşeni tekli mi kasayım Beşeni tekli mi bilemiyorum. Kararsız kaldım. <laughs> Beşeni tekli kasarım ya. Bilemiyorum. Burayı güzelce lootlayalım abi. Bu arada şu UMP deseni arkadaşlar çok iyi desen. Yeni aldım kendi hesabımı zaten. Şimdi benzin alalım abi, lazım olur. Burada başka neresi var lootlanacak acaba? Burası güzel yermiş bu arada. Harbi diyorum bak. Pusu için birebir yani. Şöyle şurada pusup. Bak şurada pusup herkesi vurabilirsiniz yani. Ulan şuradan gelirse şöyle vurun. Bayağı iyi yermiş.
Sanki ses duydum ama. Neyse, iyi duymamışım. FPS'i 45'e alalım abi. Cihazımız o kadar da fazla ısınmasın. Bu arada aşırı düşük şey gelecek arkadaşlar. Yani aşırı düşük şöyle bir şey oluyor. Yani daha az. Bir dakika ya. Aşırı düşük şey grafik modu gelecek. Onu ben de oynayacağım artık. Hatta belki onda 90 FPS olur. Şimdi nereye gidiyorum diye soran olursa şuraya gitsem orada sabaha kadar pussam. Yani tam alanı ortalayacağım yani. Miramar'da gerçekten alanlar çok değişik veriyor. Bir de burada yollar falan sıkıntı yani araba sürme falan çok sıkıntı. Şu yola düz gidersem yetişirim zaten. Şöyle gidelim. Bu arada açıklama kısmındaki linkten bana istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Yani YouTube'dan cevaplamasam da Instagram'dan her sorunuzu cevaplıyorum. Her sorunuzu bakın. Yani sormak istediğiniz soruları Instagram'dan sorabilirsiniz. Bu araba sıkıntı ama neyse ya, gidelim bakalım. İnşallah rank oyunudur bu arada ya gerçekten. Önümüzde adam gidiyor, inşallah bize vurmaz. Oha. İnşallah sprey atmaz bari. Adam rank kasıyor o zaman ya. Rank kasıyor. Rank kasmasa sola kaymazdı. <clears throat> Gidelim şu önümüzdeki evlerde pusalım abi. Cihazımız çok ısındığı için bu arada pusam, yoksa gider rush atarım ben de. Tamamdır abi, süper. Şöyle pusalım burada sabaha kadar. Bu arada gerçekten inşallah rank oyunudur ya. Valla 2 video çektim böyle. 3 tane maç attım bu arada. Bundan önce bir şey atmıştım ben. Miramar atmıştım. 6. mı ne oldum? Rank oyunu değildi o da. Son olana botlar kalmıştı yani. Bot gibi oyuncular işte. Şu önümüzdeki şeyi de lootlayayım, ondan sonra gelip şurada pusam abi. Bu arada Üşen'i tekli oynuyorsanız cihazınız iyi ise Miramar oynayın. Gerçekten Miramar hem oyuncuları sağlam oluyor. Tablet falan oluyor genelde.
Şunu at abi. Tamamdır. Bir dakika, şunu al. Bu arada FPS düşük ha, ben diyorum neden düşük ya. 45 yapmışız, ben de diyorum neden kasıyor oyun. Şurada pusalım ya. Şurada da pusabiliriz de burası çok iyi aslında bakın. Her tarafta böyle vurabiliyoruz yani ama. Şurada pusacağız biz. Hatta botumuz geldi, botumuzu vuralım şöyle. Nasıl pingimiz varmış ya. Boşuna enerji içeceğiz şimdi. Neyse ben şimdi kaydı kapatıyorum arkadaşlar. Adam ya da alan gelince atarım. Şurada pusacağız abi. Hadi hadi kaydı kapatıyorum, adam gelince. Arkadaşlar adam geldi önümde. Girince vuracağım. Kızmış bir de ya Elizabeth. <laughs> Geber. Bir de pompası vardı. İyi ki vurmamış bize. <laughs> Ya ama üzdü yani. Üzdü derken yani yazık yani. Mini alalım da şöyle şey varmış zaten. Şimdi 3 seviye yeleği var. Alalım şöyle. Başka ne var abi? Şunu at. 6x alma. Lazer var mı? Lazer yok. Şunu at abi. 6x at. Lazer varmış. Alalım lazeri. Bu kadar abi lootumuz. Tamamdır. Yine her zaman yerimize pusalım abi. Bu arada eğer haritanız böyleyse bir tane ağrı kesici etmeniz yeterlidir. Enerji içerseniz cüzdanınız %95 dolar. Neyse kaydı kapatıyorum. Adam gelince yine açarım. Arkadaşlar ikinci kurbanımız geldi. Şimdi arabasının sesini duydum ben. Şuradan girerken şöyle ölecek abi bu adam. Bu adamın başka şansı yok. <laughs> Şimdi bekleyelim abi biz. Adam %100 buraya gelecektir şimdi. Oo, şuradan gözüküyormuşuz bu arada ama oraya bakan olmaz. Burada 5'e de Miramar atsa Miramar oynardım da atmıyor ya. O San Martin tam alanda ha vallahi. Adam gelmiş. O adam gelene kadar FPS düşük yapalım. Bu arada telefonunuz eğer ısınıyorsa vantilatör açın. Ben şimdi atıyorum. Ses için kusura bakmayın şimdiden. Telefonu koyun önüne. Tamamdır yani bu kadar. Bir 30 saniye bekletin, 30 saniyede soğur yani. Öldürdü adama. Şimdi buraya gelecekler kesin. Ben bekleyeceğim sabaha kadar. Biraz bekletin arkadaşlar. Telefonunuz soğuyacaktır.
Yani %44 dereceden %40'a kadar düşüyor yani. Mesela şu an dudağımı koyuyorum mesela ısındığı yere. Yanıyor. Bakalım adam geliyor mu? Bir dakika. Adam gitti lan. Aa. Neyse boş verelim adamı şimdi, biz bekleyelim. Ya da ben kaydı kapatıyorum. Adam buraya gelince atarım. Arkadaşlar şimdi bu rank oyunu değil. Ben bunu anlamış oldum yani şu anlamda 12 kişi kalamaz. Yani en az 30 kişi olması gerekiyor yani. Orta Doğu'da gerçekten böyle olurdu. En az 30 kişi falan kalırdı yani. Orada Üşen'e çok iyi ya. Gerçekten çok rahatmış. Ya Üşen'e tekli kasanlar gerçekten sıkılmıyor. Ben şimdi onu anladım. Ben zaten 5'inde sıkılmıyorum. 5'inde ben dizi falan izliyorum herhalde, biliyorsunuzdur. Arkadaşlar bakın gerçekten tekli 5'ine en iyisi. Orada kasın abi. Hiç takımlı üşene, eşli 5'ine, tekli üşene uğraşmayın. Çok ces olursunuz. Mesela ben şu an haftanın bilmiyorum kaçıncısı. Yani dün bak dün bitirdim abi. Bugün hiç boş, bugün boş oldum full. Dün ben 6 tane hesabı Fatih yapmış. Bir dakika, bir dakika, 20 hesap. Dün 5 tane hesabı Fatih yapıp verdim. Bir dakika şuradan bir şu evlere kafa atalım abi. Bakın sadece 3 ya da 4 hafta bilmiyorum. 5 tane hesap Fatih yaptım. Deprem mi oldu lan? Oyunda bu arada. Oyun sallandı. O yüzden dedim. Şimdi 5'e geçelim burada. Ben 5'eciyim biraz. Lan şunu adam sandım ha. Şu bir şey veriyor mu şuradan? Buraya girilmiş bu arada. Nerede pusarsak bizi göremezler şimdi. Düşünelim. Burası iyi mi? İyi, burası iyi. Oradan görür. Tam olarak. Aa, burası çok iyiymiş lan. Harbi diyorum çok iyi. Tam şurası abi. Efsaneymiş. İşte burada pusarım arkadaşlar sabaha kadar. Şimdi bekleyelim abi sabaha kadar. Ya da kill mi alsak ya? Yani o kadar pusmayalım yani. Altın ligindeyiz sonuçta. Vallahi gerçekten çok saçma olur yani. O kadar pusarsak. Burada buradan yükseğe çıkılmıyor galiba. Deneyelim biz yine de. Ha oluyor, tamam. Oluyor oluyor. Sesler o taraftan geliyor. Şimdi bu tarafa bir bakalım abi. O evden atıyor.
Ama biz göremiyoruz. Neden? Çünkü biz körüz. Tam olarak şeylerden atıyor abi. Şu mu lan o yoksa? Neyse bayağı bekledik. Biraz bakalım kill alabiliyor. Üşeni gerçekten iyi ya. Bir dakika ben 8x'in hassasiyetlerini değiştireceğim. Dokunma hassasiyeti nerede lan? Kamera hassasiyeti. Tamamdır abi, süper. Mesela şuraya sprey atarsak. Yani kapıdan başka her yere vurduk yani. <laughs> Hepsi alanda bu arada. O uzaktan bir dakika, bizim bir üst katımız daha varmış, oraya çıkalım. O burayı yeni keşfettim. Bu arada şurası iyi pusu yeriymiş ha. Bakın şuradan geleni vurun abi. Vallahi çok iyiymiş. Gerçekten aşırı iyi. 5 de orada pusulur yani. Vallahi. Burada alan bizim dibimize verdi. Arabamız var mıydı lan bizim? Şu adam nereden sıkıyor abi ya? Göremiyorum ki adamı. Bu arada kamera açıkken sağ sol yapmamın sebebi M24'te kafama falan vurmasınlar. Ya da AVM ile işte. Bu arada gerçekten gözlerim çok ağrıyor anlamsız bir şekilde. O yüzden çok fazla oynayamıyorum yani. Sadece ücretli kastığım hesaplarda video atmadan oynuyorum. Bu hesapta sadece video çekerken oynuyorum arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim onu da. Hadi yavaştan gidelim artık diye düşünerekten ilerleyelim şöyle. Güzel vurduk bu arada. Lan durdum yoksa? Alan evleri falan vermedi bu arada. 3 kişi kalmış bakalım. İnşallah win alırız.
Şurası cover mı abi? Şurası coversa tamam. Oha, oradan da sıkmaz. Tamam abi son. Şimdi bana vuranı da vurdular abi. Şimdi tek adam önümdeki adam. Şunun silahını bir alalım ben. Sanırım yanlış görmediysem önümdeki adam şurada abi. Ha, aynen orada. Alana gelsin abi. Kör olduk ya. Buradan bir AVM alalım. Oyunu win olarak bitirelim. Bu arada galiba karşımızdaki oyuncuların rankı bayağı düşük. Çünkü bot gibi oynuyor bu arkadaş. AVM severiz lan. Bu orada değil mi? Bir dakika. Ha, tam kayada galiba. Hı, tamam gördüm abi. Hiç gerek yok ya riske. Allah bekleyelim abi biz sabaha kadar. Hadi göster. Bekleyelim abi. Tamam gösteriyor. <laughs> Yemezler kutum. Adam alan dışı. <laughs> Yandı bu. Lan nasıl ya? Abi ben salak gibi adamı mal gibi gösterdim ya. Bakalım kaç puan verdi? 37, çok kötü. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.